Korkutucu olan, yani niye olsun diyorsunuz bu? Tek düşündüğünüz o. Tabii ki hani engellenebilir mi? Tabii ki engellenebilir. Çünkü burada astrolojik haritada hani bunu görüyoruz diye illaki olacak anlamına gelmiyor ama bunun engellenmesi tabii ki hem hani kişisel olarak da dikkat etmemiz gerektiren şeyler var. Tabii ki önemli olan en önemlisi bence bu. Fakat kişisel bazda eğer bir kişi hakikaten çevresini düşünmüyorsa burada nasıl bunun şeyi alınır, önlemi alınır bilemiyorum gerçekten.
Şunu soracağım. Hangi burçları güzel şeyler bekliyor önümüzdeki süreçte?
Şimdi hangi burçları güzel şeyler? Yani bunu şöyle diyelim, olumlu süreçler bekliyor diyelim. Çünkü gerçekten hayatında olumlu süreçler daha keyifli.
Evet.
Şimdi 2020 ile 2023 arası gerçekten 4 burç çok sıkıntı yaşadı ve yaşamaya devam ediyor. Ve bunlar hani bakıldığında işte isim olarak da söyleyebiliriz. Bunların başında Kova burcu gelir. Sonrasında Boğa burcu, Aslan burcu ve Akrep burcudur. Bu dördü.
Ben kurtaracağım.
Şimdi
Ben değilim.
siz değilsiniz. Şimdi tabii ki yeni sene yani 2023'e kadar gerçekten bu süreç devam edecek. Ama şunu da eklemek lazım. Bu her yaş grubuna göre değişebilir. Yani bunu kendi içinde atıyorum, sizin bu arada yaşınız
30.
30'sa demek ki siz belli bir periyodu geçmişsiniz olarak kabul ediliyor astrolojide. Gerçekten 29 yaşın altı veya dediğim gibi 29 yaşın üstü gibi insanların etkileşimleri çok farklı oluyor bu tür olaylarda. Bu hayat deneyimle bağlantılı. Ama şunu söylemek lazım. Evet, hangi burçlar için 2022 iyi geçecek derseniz öncelik burada şeyi sayabiliriz. Mesela nedir şu anda burç olarak işte Koç burcunu söyleyebiliriz. Olumlu bir süreç devam ediyor onun için. Kaldı ki çok zor dönemi geride bıraktılar. 2020 itibariyle bu dönem bitti. Biraz daha iyiler. Sonrasında İkizler Burcu gerçekten işlerinde yavaş yavaş yukarıya doğru çıkmaya başladılar. Onun dışında yine baktığımızda Terazi Burcu daha müzakere gücü yükseliyor ve gerçekten daha keyifli bir noktaya doğru gidiyorlar. Ve Yay burçları da kendi işleri içerisinde, kendi araştırmaları içerisinde ve inançları içerisinde daha keyifli bir döngü yaşıyorlar. Ne zamana kadar? İşte 2023'ün ortasına kadar. Sonrasında bu yapı değişecek. Öyle söyleyelim.
Biz Başaklar aradan devam edeceğiz diye anlıyorum o zaman.
Şu anda evet, Başak için gerçekten şu anda hani pek zorlayıcı bir süreç yok. Gerçekten yok. Ve dolayısıyla Başaklar için belki 2023'ün ikinci yarısından sonra gerçekten karar verme süreçleri ki kaldı ki sizin yaşınız içinde bakıldığında Zannediyorum 32 yaş civarına falan gelmiş olacaksınız. Ondan sonra hayatınızı yeniden düzenleme noktasında ki Başaklar genelde ince detayları çok sever. Sağlık konusunda çok önem verir ve dolayısıyla bu iki konu üzerinde herhalde özellikle iş konusunda belli bir yeni araştırmaları, yeni fikirlere doğru ilerleyebilirsiniz diye söyleriz.
Çok doğru diyorsunuz hocam. Kesinlikle bunu da hani desteklemek için söylemiyorum. 2022 itibariyle iş anlamında, kariyer anlamında farklı hedefleri olan birisiyim. Sizin de dediğiniz gibi.
Zannediyorum o hedefler içerisinde yani 2022'de başlayan süreç kendini 37 yaşına kadar gösterir. 37'sine geldiğinizde veya 36-37 diyelim herhalde çok farklı bir yerde olacaksınız. Çünkü 36-37 evresi çok önemli bir evredir. Özellikle sizin burcunuz için de öyle olacak. Herhalde bulunduğumuz, yaptığınız işte belli bir seviye içerisinde olacağınızı göreceğiz o dönemde, öyle diyelim. Dediğim gibi burada söylediğimiz her şey tabii ki hoş olmayan şeyler var maalesef. Hayat böyle. Yani işin bir de gerçek yönü var. Dolayısıyla bu olumsuzluklar içerisinde biz burada kendimize ne sağlayabiliriz? Nasıl kazanırız? Bu olumsuzluğu nasıl yönetebiliriz? Buna dikkat etmek lazım bence. Çünkü sonuçta bir ülkede yaşıyoruz. Hepimiz ülkemizi seviyoruz. Ama ne olursa olsun şey yapmak lazım. Yani bu ülkeye de sahip çıkmak lazım ki işler en azından daha iyi yürüyebilsin diyelim.
Peki yine çok merak edilenlerle devam edelim. Küresel olarak 2022'den sonra açlık, kıtlık ve iktisat buhranları bekleniyor mu?
Şimdi benim şöyle bir beklentim var. Şimdi insan hayatında çok büyük değişim zamanları var. Bunlar döngü olarak kabul edilir astrolojide. Şimdi bu döngülere göre baktığımızda hani gerçekten dünya ekonomisini zorlayan süreçler ki bu 19 yani İkinci Dünya Savaşı öncesi düşünebilirsiniz bunu. Yani büyük buhranların olduğu dönemler. Şimdi aynı yoldan, aynı tarihlerden yola çıkarsak dediğim gibi 2 senelik bir sürecimiz var. 2024 itibariyle bence dünyayı gerçekten çok büyük problemler bekliyor. Bu belki hani biraz 2023'ün ortalarına çekilebilir. Tekrar bunu incelemek lazım tam olarak ama ben hani net bir başlangıç olarak 2024 almayı tercih ettim. Ve burada karşımıza neler gelebilir? Dünya çapında bakıldığında aslında 248 yıllık bir döngünün yeniden oluştuğu ortaya çıkıyor. Bu hem toplumsal anlamda çok büyük değişimler, artı gerçekten büyük bir kıtlık kavramı, artı dünya çapında büyük bir ekonomik sistemin oynaması, yani gerçekten çok farklı bir ekonomik yapıya geçiş. Bu belki atıyorum dolar kullanan ülkeler için, Amerika için büyük bir enflasyon, belki bir Avrupa için büyük bir enflasyon gibi, yani ekonomik dengelerin değişimi olarak düşünebiliriz ki burada büyük bir şeyden bahsediyoruz, büyük bir döngüden bahsediyorum. 248 yıl gibi. Şimdi bunun dayanak noktası neresi derseniz şu ortaya çıkabilir. Eğer ki Böyle büyük bir değişim, böyle bir hakikaten ekonomik sıkıntı ve kıtlık gibi, susuzluk gibi büyük dünyayı ilgilendiren konular varsa burada insanların büyük bir başkaldırısından bahsetmek lazım. Böyle bir şeye doğru sürükleneceğiz. Bu ne olabilir? Ülke bazında gerçekten halkın sisteme karşı geldiği, sisteme karşı bağırışmasının olduğu, sisteme karşı kendisini ifade ettiği büyük yapı şeyler olabilir, yapılanmalar olabilir. Bu da beni hep ister istemez 248 yıl önceki, yani 2024'ü ben baz aldığım için 248 yıl önce Fransa ihtilalini aklıma getiriyor. 1789. Ve gerçekten 248'i eklediğiniz zaman 2022 olarak çıkıyor. Bu küçük küçük adımlar demektir. Ve 2024'te kendini tam olarak anlatabilir diye düşünüyorum. Öngörüm bu yönde.
Türkiye öncü olabilecek mi dünya çapında? Ya da hani böyle ön plana ne zaman çıkar?
Şimdi Türkiye'nin yapısı itibariyle Türkiye yapı itibariyle sabit kavramlı bir ülke. Sabit kavramlı. Dolayısıyla sabit kavramlı ülkeler genelde nasıl diyelim, iki ülke arasında bir problem varsa bu iki ülkeyi birbirine tutan ülkeler. Yani belirli bir müzakere dili olan ülkeler sınıfına giriyor.
Dengeyi sağlayan ülke mi diyebiliriz?
Öyle diyebiliriz. Dolayısıyla bu denge sağlama noktasında bakıldığında gerçekten 2023 çok uygun bir süreç. Bu şunu getirir. Hem kaldı ki Türkiye'nin burcu akrep ve savunma sanayi noktasında daha da ben yükseleceğini düşünüyorum. Yani yapısı itibariyle böyle bir ülke ve dolayısıyla bu bir dengeyi ortaya çıkaracaktır. Yani denge kurmayı ortaya çıkaracaktır. Bu muhtemelen şey var. Bu arada Türkiye'nin yükselen burcu da yengeç. Onu da unutmamak lazım. Yani Amerika ile bir şekilde birlikte çalışır Türkiye. Yani bunu böyle düşünelim. Ve şu olacaktır, 2023'e doğru gelmişken 2023 itibariyle Türkiye'nin bu savunma sanayindeki gücü daha da artarken bu dengeyi sağlıyorsa buna tabii karşı gelen bir sürü ülke de çıkacaktır. Ve burada bence karşı çıkacak taraflar ister istemez Avrupa ülkeleri ve bunlar genelde Oğlak Burcu olan işte Almanya olsun, İngiltere olsun, bu ülkeler bunun hoşuna gitmeyecek tarafında yer alacak olan ülkelerdir diye düşünüyorum. Yani tamam, bu söylemin artık arkasından şu olmasın. Yani ne kadar Amerika hayran, hayır, alakası yok. Bu bir yaklaşımdır sadece. Ben kaldık şunu kendi adıma bildiğim bir şey var. Amerika her 15 senede bir dünyayı karıştırır. Ve bunu da bir karışıklık olarak düşünmek mümkün. Yani bunu yaparken diğer tarafları karıştırıyor olabilir ve burada Türkiye'yi de kendi tarafında kullanabilir diye de düşünebiliriz 2023 itibariyle. Bu da bir şey olarak tırnak içinde durmalı bence.
Peki yine çok merak ettiğimiz bir soru. 2 yıldır bir pandemi süreci yaşıyoruz. Maskelerimiz var, aşı oluyoruz. Bu süreç ne kadar devam edecek?
Evet.
Ya da eğer bitecekse bir tarih var mı ortalama yani? Bayağı devam edeceğini hepimiz biliyoruz ama ne kadar daha sürer?
Şimdi Türkiye'nin haritasına bakıldığı zaman aslında bunun 2023'e kadar süreceğini bilmemiz lazım. Yani bu bir kere kabul edilmesi gereken bir süreç. Yani şu anda evet maske kullanılıyor, aşılar var, düşüyor deniyor ama öbür taraftan bambaşka şeyler oluyor. Yani gerçekten düşüyor mu diye düşünmek lazım. Ama 2022 sonuna kadar biz bu işte uğraşacağız. Fakat şu var, dünya da bu işte uğraşacak. Ve ben dediğim gibi bundan bir ay evvelki bir programda şunu söylemiştim. Yani öyle bir hastalık daha çıkacak ki aynı kuş gribi gibi yine insanlarla hayvanlar arasında oluşan bir hastalık gündeme gelecek diye böyle bir söylemde bulunmuştum. Ve bu seferki hastalık daha tehlikeli olacak ve bu 2026'ya doğru giderken kendini çok fazla gösterecek. Bugün için pek önem teşkil etmiyor demiştim. Aradan 15 gün sonra işte Çin'de böyle bir hastalık çıktığı haberi şeylere düştü. Yani gazetelere düştü. Şimdi gerçekten 2022 sonuna kadar pandemi devam edecektir. 2023'te artık bunun hani çok böyle ölümcül bir durum olmasa da aradan 3 sene sonra biz bir daha 2026 gibi bir dönemde bu sefer başka bir pandemi sürecine girmemiz bence kaçınılmaz.